Odamda Ferdi Tayfur fotoğrafları, sazım olsun. İşte hep böyle tablolarını asarım. Kasede mesela saza bu şarkısını çalmıştım. Böyle kurtuldum kasede. Sazın önüne koydum, fotoğraf çektim. İşte böyle kendi fotoğrafları olsun. Aynı pozları veririm böyle. Çok severim kendisini yani. Saza ve Ferdi Tayfur'a ayrı bir ilgim var. Yani iyi ki bu sevgideyim. Yani iyi ki Ferdi Tayfur'u sevmişim.
on bir yaşında dinlemeye başladım. Babam da hep dinliyordu. Ondan dinleye dinleye, göre göre ben de dinlemeye başladım. on bir yaşından beri hayranıyım. Hep dinlerim. Şarkılarının girişi olsun, sesi olsun her zaman beni methetti. Her zaman hala da methediyor. Yani ben hala keyifle dinlerim. Her şarkısı ezberimdedir. Yani bu hastalık gibi bir şey. Bu yani dinlemediğinde insanın dinleyesi geliyor. Benim de dinleyesim gelir dinlemediğimde. Yani her zaman dinlerim, her zaman açıktır bende. Yani bu bir hastalık yani. Şarkısı, filmleri olsun, mesela Derbeder filmi ben on kez izlemişimdir. Yani on on beş kez izlemişimdir. Yani dediğim gibi bir hastalık yani bu. Vazgeçmiyor insan. Bir kere dinlediğinde vazgeçmiyor yani. Babadan geliyor yani, yaşlıların genelde e, yeni şeyler dinler. Böyle rock tarzı, işte rap tarzı dinler ama ben Ferdi'ciyim. İnş- İyi ki de Ferdi Tayfur hayranı olmuşum. Yani dinlemeye devam ederim. Çok seviyorum kendisini. Ulaşmaya e, işte hep hastanelerdeyim, buradayım. E, ulaşmaya çalışıyorum, ulaşamıyorum. Keşke kendisini bir defa görsem. beş dakika olsa bile bana yeter. Yani bu yol üzerinden gitmeyi düşünüyorum. Yani saz, şarkı, film, film e, oyuncusu, böyle Ferdi Tayfur'un yolundan gitmeyi düşünüyorum yani. Yaklaşık altı yedi aydır çalıyorum. İşte Ferdi Tayfur şarkıları olsun, arabesk olsun. Dikkatli, böyle çok severek çalarım yani. Normal başka bir şarkı böyle severek çalmam ama Ferdi Tayfur şarkısı olduğunda çok severim yani. Direkt çalarım. Şarkılarını dinleye dinleye biraz internetten de yardım aldım. Biraz da hocalarım destek oldu. İşte öyle öğrendim. İnşallah da bu yol üzerinde giderim yani. Bu bu yol üzerinden gitmeyi düşünüyorum. Yani gençlere tavsiye ederim Ferdi Tayfur'u. Çok severim kendisini. Dediğim gibi bu vazgeçilmez bir şey. İnsan bir kere dinlediğinde vazgeçemiyor. İyi ki de Ferdi Tayfur hayranı olmuşum. İyi ki de böyle bir adamın hayranıyım. Tabii mesela yakalarım olsun, İspanyol paçam pantolonum olsun, yumurta topuk ayakkabı olsun, hepsini özel diktiririm, giyerim. Yani kendisini de severim, tarzını da severim, sesini de severim, her şeyini severim yani. Ona karakteri çok mütevazi bir insan. Röportajlarını da izledim Ferdi Tayfur'un. İşte filmlerindeki oyunculuğu olsun, karakteri olsun, röportajlarda böyle hayranlarına saygılı, konserlerde saygılı bir insan yani. Çok severim kendisini. Direkt haberleri bana geldi arkadaşlarım tarafından, işte ben de sosyal medyadan direkt gördüm yani, şaşırdım, üzüldüm. Yani o hasta olunca ben de hasta oldum yani, çok üzüldüm bu duruma. Arkadaşlarım hemen beni arıyor mesela, işte Ferdi Tayfur hastaneye kaldırılmış, haberin var mı dedim, hani haberim var. Bayağı üzüldüm yani.